Selamlar arkadaşlar, ben Doğan. Bugün Poppy Playtime Chapter üç bölüm beş ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bu bölümde oyunu bitirmeyeceğiz ama hemen bölümü bitiremeyeceğiz demek ki. Evet, şimdi John Cena'ya bastık. Önceki bölüm pek de, pek de fazla bir şey yapamamıştık. Ee, şimdi ben buraya geldim arkadaşlar. Yani video dışında uğraştım. Yani çok uğraştım. Yani ben nereye geleceğimi falan ben tam bilemedim ama ya maalesef bunu da videoda gösteremem, kusura bakmayın ama neyse. Buraya gel şimdi. O burada ne yapacağız? Ya ben bir de önceki yani önceden çok videolarını izlediğim için buraları falan biliyordum da şimdi. Bu neymiş ya şimdi ne yapacağız burada? Şimdi bunu bu şöyle mi yapacağız arkadaşlar? Dur bakalım bunu. Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? Tamam tamam. Şimdi yapacağız. Şimdi yo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanlış mı yaptık? Acaba yok, doğru yaptık bence. Nasıl yapacağız burayı? Hmm. Mesela bunu açacağız. Buradan çıkmayacağız arkadaşlar. Bir dakika, nasıl yapacağız burada? Evet, tamam. Evet, şunu çekelim. Tamam. Şimdi şimdi burayı açtık, tamam. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağız? Burada aynı olacak herhalde bunu tam nereye yapacağız şimdi şurada. Çok karışık arkadaşlar. Çok çok karışık. Çok karışık arkadaşlar. Şimdi Şimdi kapı açılmıyor. Şimdi oğlum ben içeyim şunu. Oğlum bunu çevirmiyor. Çok karışık şu an. Oğlum ne yapacağız? Nasıl yapacağız lan burayı? Allah Allah. Oğlum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sanırım yine buraya mı yapacağız? Dur, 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 dur. Şimdi dört dakika olmuş ya, tamam. Şimdi oğlum yalnız karışık. Bak burası şu an harbi karışık. Vallahi bu oyunu bitirenler bilir. Oğlum bu şey, bunu çevirmemiz lazım işte. Ee, acaba şunu şunu yok. Gene acaba dur bir. Lan oğlum zaten heh, tamam şimdi tam nereye gelecek? Bunun şeyi buraya mı? Deneyelim. Olmuyor bak. Bir dakika oğlum çok karışık şu an biz ne yapacağız lan? Tamam bunu çevireceğiz. Oğlum nasıl yapacağız lan şimdi? Ha buraya. Aa dur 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 tamam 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 tamam. Oğlum çevirsene lan şunu. Allah Allah oğlum kitap bunu çevirmiyor ya. Çevirmiyor ki oğlum, bunu çevirmesi lazım bunu.
Nasıl yapacağız şimdi biz buraya, ben tam bilmiyorum ki. Tamam. Tamam, şuraya buraya bunu dur, şimdi bunu nasıl yapacağız? Yok, bu olmadı. Şöyle mi yapacağız? Bir daha dur bir. Bu da olmadı. Bir dakika, dur, bir şey yapacağız. Dur, şu bunu yapacağız. Dur ya. Abi şunu çevirmemiz lazım bizim bak. Çevirsene. Ha böyle mi çevireceğiz? Allah kahretsin oğlum bak. Hay oynadım oyunu ya. Evet tamam. Tamam, oraya çektik bunu. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Tamam oğlum. Harbiden abi bir şey var bu oyunu oynuyorum. Bak ne yapayım oğlum valla. Olmadı. Niye? Çünkü he tamam, bunu indirecek. Şimdi dur, bunu indirmemiz lazım şimdi bizim. Tamam, bunu şimdi indirdik ve bunu bir yerde bir hata yaptık biz bak valla. Nasıl yapacağız şimdi bunu? Dur bir. Hmm, buradayken ama tutmuşken ben bunu mu çekeceğim şimdi bu tam.
Allah Allah. Ya dur oğlum. Nasıl yapacağız şimdi burayı lan? Oğlum yaptık işte. Ne olmuyor? Şu kapıyı açılsana ama işte dur birkaç dakika olmuş. Bir dakika bir bakacağım. dokuz dakika olmuş. Oğlum bak biz dokuz dakika şöyle uğraşıyorsak var ya. Biz bu oyunu zor bitiririz abi. Allah Allah oğlum bir dakika dur buraya niye açmıyor bu? Biz bir yere hata yaptık arkadaşlar. Bunu geri kapatalım bir dakika. Yo doğru. Yemin ederim ki açtık, Allah'ıma da açtık. Oğlum bak iki saattir böyle uğraşıyor, tam açtı ve şu var ya. Oğlum ben bu oyunu bitireceğim. Valla bak bugün bunu kafaya bak. Biri bitirdik, ikiyi bitiremedik ama ikiye bir gün bitireceğiz, onu bitireceğiz. Yani her şeyin bir sırası var ama bak ben bu oyunu bitireceğim, ne yapayım. Bak on bölüm olsun, yirmi bölüm olsun, yüz bölüm olsun. Ben bu oyunu bitireceğim. Bak sıkıntılı yanları var ama biz bu oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Yani sürekli Hill Climb Racing'miş, Granny'miş, yeter ya biraz bunları paylaşalım. Yani kaç aydır uğraşıyoruz, bu neymiş? Bir şey oldu. Asansör bir daha dur, geri gel reis, geri gel. Pardon yanlışlıkla oraya girdik ama yani bilmiyorum arkadaşlar, ben tam oyunu o soruya ben geçerim bilsem ama geçerim oyunu ama neyse. Şimdi şöyle buradan girdik. Bak yavaş yavaş sıkıntılı yerlere yaklaşıyoruz ama o zaman buradan gideceğiz demek ki de oğlum bak oyuna gerçek kitaplar var ha. Vay. Neyse şimdi buraya giriyoruz. Bak sesi kıstım çünkü önceki çektiğimde fark ettim ses şey olmadı. Yani daha paylaşmadım ama hala şu an üç diye çekmedim video şu an ooo. Bir yere geldik arkadaşlar ama e, Evet. Şimdi nereye? Bu merdiven çıkıyoruz ve yavaş yavaş sıkıntılı yerlere yaklaşıyoruz. Lan! Aa! Lan! Huggy Wuggy bu?
No, no! Let go!
Ha Kissy Missy. Oğlum bu.
They didn't do anything wrong!
Ama aslında Türkçe alt yazanı koysam iyi olur.
We're actually here to help.
Kissy Missy bu abi. Kissy Missy Huggy Wuggy'nin kız kardeşi. Bence bu Huggy Wuggy'nin.
This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far.
Ya Kissy Reis. Bak az daha bizi yakalayacağız. Bu kız geldi bizi kurtardı bak.
He's the reason we found you at all.
Yani şimdi biz bunları takip edeceğiz. Arkadaşlar şimdi biz bunları e, takip edeceğiz. Bir dakika arkadaşlar.
Looks like the train crash hurt us both.
Kuzenim bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim iki dakikadan bir kuzenim gelmişti.
You've been through so much.
Şimdi ne yapacağız? Burada ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
You deserve an explanation.
Şimdi, şimdi bunlar şu an takip ediyoruz.
Come on. Hey, you'll be okay.
Oğlum.
We'll be okay.
Aa, bir dakika dur bir. Oğlum üstümüze geçiyor bir şey bak. Bu ne lan? Oh. Ama Huggy Wuggy bundan daha büyük. Evet çekti. Tamamdır. Şimdi
Listen, I'm not your enemy.
hmm, neydi bu? Poppy.
But I can't just let you leave.
Poppy bu Poppy bu. Poppy.
What's happening down here is bigger than all of us.
Şimdi biz yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ama yalnız video on üç dakika olmuş arkadaşlar, neyse.
I need you.
Şimdi
We can get revenge on those monsters who tortured you.
çık hadi yukarı çık. Çık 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 çık.
Tortured us.
<clears throat> Ben bunu bitireceğim oğlum.
Didn't act alone.
Valla kafayı koydum, ben bunu bitireceğim.
Disciples of the original prototype.
İlla da bitireceğim, illa da bitireceğim valla.
Do the honors?
Ya şu sene güzel oldu bölüm ama o sıkıntı zaten şu bir tane bir robot var. O bölüm nasıl sıkıntı? Valla ikisi açtım, oyun biraz kastı işte başa.
Prototype knows we're coming by now.
Ama yeni var arkadaşlar bak bir saat binince beş size anlatayım.
If you try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door.
Ee, benim telefon on üçte ama kasıyor diyordu.
He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long.
on üçte nasıl kasıyor ben anlamıyorum bana mesela bak. Ama ben önce mesela ben bu oyunu birinci bölümü başka telefon yapıyordum.
You have no idea the things he's done.
Birinci bölüm ben başka telefon yapıyordum arkadaşlar ama o telefon çok pisti mesela.
Let me help you kill him.
Redmi on iki olması lazımdı.
Let me help you save everyone. We've all seen you, how capable you are.
Ben buraya Türkçe altyazı koyacağım bu bence. Daha iyi olur Türkçe altyazı.
Killed Huggy. You killed Mommy. You freed me.
Hmm. Şu an ben alan yönde dedi şu an tam.
You are perfect for this.
Senli benli bir şeyle mi yapsam ne bileyim.
He's the final obstacle the prototype has placed against us.
Umarım, umarım size sesim geliyordur. Gelin hadi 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 hadi.
Can't stay here. Keep yourself safe. Ollie will call you.
Kesimesi. Hadi Poppy. Ya. Aa bunlar geri gidiler. O zaman biz yolumuza bakalım. Şimdi buraya gelmiştik. Kaç ilk bölüme falan ilk bölüme itibaren gelmiştik. Biz buraya iki bölüme falan ben.
Hey, hey! It's me again! It seems like Poppy explained everything now, and she turned on the dome's backup power.
O, o, o geliyor. Şimdi
Now the plan from here is pretty simple. We need to restore power to the gas production zone. First, go back to the Home Sweet Home building you were just in.
giremiyoruz buraya. Ee, şimdi
You should be able to find a big power cord somewhere around the porch.
biz şu an ne yapacağız ya? Burada oğlum bak buraya geldik yine bak sinir oldum ha.
Grab it and plug it in underneath the statue.
Oraya mı gireceğiz oğlum? Biz nereye gideceğiz? Allah Allah.
Hey, I'm Chicken Chicken. Wanna go outside and hang out?
Bak böyle bak bu zıplamak için kullanılan ama şu an tam el, el, el işaretinin olduğu yerden zıplamak için kullanılıyor arkadaşlar bu ama ha buradan giriyoruz. Doğru unuttum pardon. Abi şu an küfür ediyorum ama inşallah sizi gelmiyor kötü yoksa. Buralar parçalanmış mı? Sanki daha önce buraya geldi, bence buralar. Şimdi e, ne yapacağız? Burada, burada bir şey mi yapacağız? Ne? Şimdi arkadaşlar buraya ne yapacağız tam ben bilmiyorum ama e, burayı nasıl yapacağız oğlum biz burayı? Şimdi oğlum bir dakika dur dur dur. Buna tam olarak ne yapacağız biz şimdi buraya anlamadım ki. E, bir dışarı çıkalım da yalnız video on yedi dakika olmuş, yirmi, yirmi beş dakika falan olursa çıkarım. Ama oyunu ileride falan kasar diye oğlum yoksa o da seri meri mahvolur. Şimdi buraya mı geleceğiz biz? Buraya girmiyor. Şimdi ne, ne yapacağız oğlum biz? E, buraya da giremiyoruz. Ee. Oğlum. Oğlum ne yapacağız biz bura? Allah Allah. Oğlum. Bu eve mi gireceğiz oğlum? Ne? Oğlum bak hiç bilmiyorum şu an ne yapacağımızı. Şu an boş boş dolaşıyoruz şu an sadece. Bak biz buradan ne yapacağımızı bilmiyoruz oğlum var ya. Şimdi Toys buraya mı gireceğiz? Dur bir. Yok buraya girmeyeceğiz. Şimdi daha dur buraya, buraya girmeyeceğiz. Oğlum biz nereye gideceğiz? Oğlum, İnşallah abimin sesi gelmiyordur inşallah. Neyse biz şimdi buraya gel buraya mı gireceğiz?
Buraya girmiyor. Allah Allah. Oğlum nereye gideceğiz biz şimdi? Havuza mı gireceğiz? Biz ne yapacağız oğlum burada? on dokuz dakika bu video. Arkadaşlar bak. Bence orada bir şey yapacağız. Biz şimdi tam burada, burada bir şey yapacağız bence. E dur, ne yapacağız orada tam olarak bakalım. Yok, kapı yokmuş oğlum buradan, Allah. Bir dakika arkadaşlar. Eee, şu an hiç ses gelmiyor. Şu an hiç ses yok. Lan hiç. Ay ses yok değil mi? Pardon pardon ses. Kafam karışmış şimdi, dur bir ne yapacağız oğlum? Şu an biz de tam ne yapacağımızı bilmiyoruz ki. Bak yirmi dakika olmuş video bak. Eee, oğlum bak. Eee, şu an bomboş boş şu an sadece.
Aynen
Bir daha dur bir, e, şuraya bakalım. Bir şuraya tekrar geldiğimiz yere.
Faal amına kodum.
O bak oyun niyeyse böyle kasıyor arada arkadaşlar. Umarım hiç donmaz. İlerisi donarsa var ya biz o seriyi bitirmek zorunda kalırız arkadaşlar.
Var. Başla.
Bir dakika dur bir. Oğlum biz nereye gelmiştik lan biz?
Sen o senin o şey kartla fotoğraf çekemek mi? Niye? Sistem almak için. Sistem.
Bir dakika dur, bur-, buradan mı gelmiştik biz, dur bir.
Fener Beşiktaş.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Yenge çarptı.
Oğlum buradan mı gelmiştik biz, dur bir.
Bundan sonra ama
Oh! Abi buraya mı girecektik oğlum? İki saat biz bunun için mi uğraştık? Bak şimdi videoyu otuz dakika falan çekelim de şimdi ben videoyu kısaltırım işte, video depolama falan yeter mi bilmiyorum.
Korkanlar değil mi haberin olsun.
Tamam.
Ulan ben
Oğlum böyle yine buraya geldik aga ya, bu ne ya? Oğlum ne yapacağız biz burada?
Ben ilerideki oyuncu
Oğlum yalnız buraya bir şey yapacağım. Biz buraya at, attı ya bizi buraya bu. Biz burada bir şey yapacağız arkadaşlar ama ne? Şu an bizim güzel sesi geliyor olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, şimdi bura, bura bir şey mi gelecek oğlum bize, biz anlamıyoruz ki oğlum biz oyunu şu an. Oğlum illa buraya bir şey gelecek ya. Lan. Oğlum sıkıştım bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika sıkıştım.
Antalya.
Load gelelim arkadaşlar. Oğlum inşallah bizi geri yapmaz değil mi abi bu?
Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa
Oğlum biz niye buraya gönderdik ki biz her bir yere düştüğümüzde? Allah Allah, demek ki orada bir şey var mı ne? Biz bilmiyoruz ki orada ne olduğunu.
Gerçekten iyi oynuyor. Geçti değil mi? Eylül'deki Galatasaray maçı. Rafa Silva. Galatasaray maçına geldik.
İyi, oğlum ya. Abi biz bu yine bitiremeyeceğiz. Bu, yani bitiremeyeceğiz bu bölümü zaten bitiremeyeceğiz ama ilerleyemiyoruz şu an.
Bebeto. Rodri Ono. Rodri Ono geldi. Rodri.
Oğlum bayağı bir şey şu an çok karışık. Hiç şu an hiç şey bilmiyorum arkadaşlar şu an. Hmm.
Did you find it? The plug is near Home Sweet Home.
Allah Allah. Şunlar olmuş oğlum ya, bu ne ya?
Grab it and plug it in under the statue.
Oğlum bizim şu an Allah Allah oğlum.
Şimdi hmm, arkadaşlar yok olmuyor arkadaşlar, ben bir çıkayım en iyisi bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonra videoyu beğenirseniz ama eğer beğendiyseniz kanalıma beğeni atmayı unutmayınız. Size son belki daha görüşmek üzere. Yine ileri fazla gelemedik. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar.